Çeyrek asırdır gönüllü hayırseverlerin desteğiyle kapılarını ihtiyaç sahiplerine açan gönüllü kuruluşlar Aşevi, bayram sabahı pilav ve zerde ikramında bulundu. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da ihtiyaç sahiplerinin dayanağı konumunda olan ve yılın 9 ayı binlerce aileye sıcak yemek dağıtan Aşevi, bayramlarda da ihtiyaç sahiplerini unutmuyor. Bayram sabahı Aşevi tarafından ihtiyaç sahibi ailelere pilav ve zerde ile birlikte hayırseverler tarafından gönderilen çeşitli bayramlıklar verildi. Gönüllü kuruluşlar Aşevi sorumlularından Naci Alallı, ihtiyaç sahibi ailelerin yanlarında olduklarını ve olmaya da devam edeceklerini söyledi.
Gönüllü Kuruluşlar Aşevi olarak bugün zerde pilavı fakirlerimize ikram ettik. Her bayram olduğu gibi İnşallah bundan sonraki senelerde de bayramlarda böyle zerde pilavlarımıza geleneğimizi sürdürüp devam ederiz. Malumunuz olduğu gibi biliyorsunuz siz de Ramazan bayramında önce Ramazanımızı çok güzel bir Ramazan geçirdik burada. Fakirlerimize gönderilen hayırsever vatandaşlarımızın gönderdiği kıyafetleri, giysileri kendilerine sunduk. İnşallah onlar da memnun kalmışlardır. Tabii ki buranın dönme, biliyorsunuz dönme parası zekatlarla, fidyeyle, fitreyle dönüyor. Tabii ki vermeyen vatandaşlarımız varsa onlardan bekliyoruz. Tekrar gelme, yani tekrar etsinler. Yıl boyu devam edeceğimizden dolayı kuru gıdamız, malumunuz bildiğiniz üzere eksiğimiz var. Devam etsinler bize yardımlarında. Kuru gıdada yıl boyu muhakkak eksiğimiz olduğu için bunu bekliyoruz kendilerinden. Sizin de huzurunuzda hayırsever vatandaşların cümlesinin ve buradaki fakirlerimizin de Ramazan bayramlarını kutlar. Hayırlara vesile olmasını dilerim.